Merhaba, bu videomda 16 Kasım Boğa Dolunay'ını sizin için yorumlayacağım. 16 Kasım saat 00.27'de Ay Güneş'le karşıt açı yapıyor ve Dolunay meydana geliyor. Yılın son süper ayı Dolunay Boğa burcunun 24 derecesinde gerçekleşiyor ve bu esnada yükselen de Aslan burcunu görüyoruz. Dolunay Ankara'ya göre çıkarttığımız haritanın 10. evinde gerçekleşiyor. Kasım ayının dolunayından bir gün sonra Merkür en büyük doğu uzanımında olacak. Yani Güneş'in doğusundaki en uzak mesafede olacak ve gün batımından sonra kısa bir süre için akşam gökyüzünde görülebilecek. Dolunay gökyüzünü Boğa takım yıldızındaki 7 kız kardeş olarak da anılan ünlü Ülker Yıldız kümesinin yanından geçerek selamlayacak. Dolunayın gerçekleştiği saat kişinin zaman dilimine göre değişiyor. Çünkü ayın dünyaya göre nerede olduğuna göre ölçülüyor. Bu dolunay Amerika Birleşik Devletleri'nin doğu kıyısında öğleden sonra saatlerinde gerçekleşirken 16 Kasım'da Paris'te gece yerel saatle 22.28'de ve Hong Kong'da sabahın erken saatlerinde 05.28'de olacak. Kunduz ayı Ağustos ayındaki mavi ay ile başlayan ve 2024 yılının gerçekleşen 4 ardışık süper ayının sonuncusu. NASA'ya göre süper ay ayın ekliptik ya da oval şekilli yörüngesinde dünyaya en yakın olduğu zaman %90'ında gerçekleşen dolunayı ifade eden astronomi dışı bir terim. Dünyaya olan uzaklığı bu yörünge boyunca değiştiğinden ay bize biraz daha yakın olduğu için bir süper ay sırasında gökyüzünde %14 kadar daha büyük görünebiliyor ay. Kunduz ayı Kasım ayında gece gökyüzünde beliren dolunaya verilen isim. Ortalama 29,5 gün süren bir ay ile miladi takvim ayı arasındaki fark nedeniyle dolunay tarihleri sürekli değişmekte. Kunduz ayı 2024 16 Kasım'da gerçekleşecek ancak bir sonraki 24 Kasım 2026'ya kadar gerçekleşmeyecek. Kasım 2025'teki dolunay hasat dolunayından hemen sonraya denk geliyor ve bu nedenle geleneğe göre avcınınki olarak adlandırılacak. Yani kunduz ayı olmayacak. Kuzey Yarımküre'nin eski halkları kunduzların özellikle Kasım ayında aktif hale geldiğini ve kışa hazırlandığını fark etmiştir. Soğuk aylarda hayatta kalabilmek için barajlarını ve sığınaklarını inşa etmişlerdir. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki kürk ticareti sırasında da bu 16. yüzyıl 19. yüzyıl arası Kasım Dolunayı kış için sıcak kürkler sağlamak amacıyla tuzaklar kurmak için bir sinyal görevi görmüştür. Kunduz ayı için diğer isimler geleneksel olarak kunduz ayının her biri mevsimin farklı yönlerini ve farklı ulusların kültürel geleneklerini yansıtan birkaç alternatif adı bulunuyor. İşte bunlardan bazıları şu şekilde yer alıyor. Frost veya Freezing Moon. Bu Avrupa ismi ilk don ile ilişkili. Kuzey Yarımküre'de Kasım ayında sıcaklıklar hızla düşmeye başlar ve zemin donla kaplanır. Buradan alıyor adını. Yas ayı Kelt geleneklerinde kış gün dönümünden önceki son dolunaydır. Bir döngünün sonunu ve yeni bir başlangıca hazırlığı simgeler. Beyaz balık ayı, Kuzey Amerika Kızılderilileri gibi bazı kültürlerde Kasım dolunayı beyaz balıkların yumurtlama zamanı olduğu için bu şekilde adlandırılmıştır. Kazma ayı, bu isim ise Kasım ayında sadece kunduzlar değil birçok hayvanın çukur kazmaya ve kışa hazırlanmaya başlaması nedeniyle ortaya çıkmıştır. <coughs> Bu isimler günümüze kadar ulaşmıştır ve atalarımızın çevrelerindeki dünyayı nasıl algıladıklarını ve onunla nasıl etkileşime girdiklerini daha iyi anlamamıza da yardımcı olmaktalar. Kunduz dolunayı ile ilişkili belirli bir mit veya efsane yoktur. En azından günümüze kadar ulaşan böyle bir efsane yok. Ancak birçok kültürde bu dolunay hayatta kalmayı sembolize eder. Örneğin Kuzey Amerika geleneklerinde bu hayvanlar sıkı çalışmanın ve zor zamanlarla yüzleşmeye hazır olmanın sembolü olarak kabul edilirdi. Bazı kabilelerde büyülü güçlere sahip olduklarına ve su ruhlarıyla iletişim kurduklarına inanılırdı. Çalışmalarını aydınlatan ay insanların dünyası ile ruhların dünyası arasındaki bağlantıyı sembolize ediyordu. Yine her dolunay gibi kunduz dolunayı da duygusal ve fiziksel durumumuz üzerinde önemli bir etkiye sahip olacaktır. Astrolojide dolunay duyguların zirveye ulaştığı bir tamamlanma ve doruk noktası zamanı olarak kabul edilir. Bu eski alışkanlıklardan kurtulma ve yeni bir şeye başlama ihtiyacı hissedebileceğimiz bir dönemdir. Kunduz dolunayının ruhani anlamı hazırlık ve adaptasyonla ilgilidir. Tıpkı bu hayvanların kışa hazırlandığı gibi biz de bu zamanı hayatımızdaki yeni aşamalara hazırlanmak için kullanabiliriz. Hem fiziksel hem de duygusal kaynaklarımızı değerlendirmek ve gerekli ayarlamaları yapmak için bir dönemdir bu. Soğuk aylar yaklaşırken kendimize ve sevdiklerimize iyi bakmanın ve ne kadar önemli olduğunu da hatırlatabilir bizlere. 2024'ün Kasım ayındaki dolunay kalıcılığı, güvenilirliği, sahipleniciliği, inatçılığı ve duygusallığı ile bilinen Boğa burcunda gerçekleşecek. Boğa burcunun bu nitelikleri tüm burçlara özel bir enerji ve etki getirecek. Bu yıl Kasım ayındaki dolunayın sadece astronomik bir fenomen değil de aynı zamanda önemli bir kültürel ve ruhani sembol olduğunu da unutmamak gerekiyor. Bize hazırlanma ve uyum sağlama ihtiyacını kendimize ve sevdiklerimize bakmanın önemini hatırlatıyor olacak. Dolayısıyla ister astrolojiye inanın, ister sadece dolunayın güzelliğinin <coughs> tadını çıkarın. Kunduz ayı durmak, düşünmek ve geleceğe hazırlanmak için bir fırsat olacaktır. Bu dönemde kişi sadece yeni bilgiler edinmeye ve havalı fikirleri tartışmaya odaklanır. Aynı zamanda farklı konuları farklı açılardan görmeye karşı ilgileri gelişir. Kasım Dolunayı sosyal ve arkadaş canlısı Boğa burcuna girdiğinde yalnızca sosyal bağlantılar ve yeni ağlar düşünülebilir. Bu dönemdeki kişi tereddütlerini geride bırakır ve tüm enerjisini yeni arkadaşlar veya sosyal bağlantılar kurmaya harcar. Bununla birlikte Dolunay'ın enerjisi Boğa burcunun farklı görüşlere kolayca uyum sağlamasını ve anlamasını da sağlayacaktır. Dolunay sadık ve açık sözlü Boğa burcunda olduğunda dikkatleri içsel hislerinize ve duygularınıza çekecektir. Duygusal yönü geride bırakan birey mantıklı düşünmeye başlayacaktır. Dolayısıyla hayatınızla ilgili önemli kararları duygusal olarak almak yerine Kasım Dolunayı sizi bir an durup düşünmeye ve mantıklı bir şekilde karar vermeye teşvik edecektir. Bu dolunaydan Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçları negatif etki alırken Yengeç, Başak, Oğlak ve Balık burçları ise olumlu etki alacaklardır. Dolunayın burçlara etkilerini ayrı bir video ile paylaşacağım. İzlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız beni desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız, kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet, hepinize güzel bir dolunay diliyor. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.